Arkadaşlar merhaba. Bugünkü Proteus dersimizde yarım dalga doğrultmaç devresi yapmış olacağız. Yarım dalga doğrultmaç devresi ile osilaskop kullanımı, default kullanımı ve bilmediğimiz bazı elemanların çalışma sayfasına nasıl çağrıldığını öğrenmiş olacağız. Öncelikle e, arkadaşlar malzeme seçimiyle başlayalım. Bize bir kaynak lazım her zamanki gibi. Bunun için e, bir alternatör almam lazım. Burada A C devreyle çalışacağım için arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bir A C voltaj kaynağı alıyorum. Daha sonra elbette ki trafo lazım olacak. Transformatör ise şu şekilde çağrılır arkadaşlar. <clears throat> Tire diye yazdığınızda bakın burada bütün transformatör tipleri karşınıza çıkacak. Bir giriş iki çıkışlı. Yani bir primer iki sekonder. Bize iki primer iki sekonder lazım olacak arkadaşlar. Yarım dalga doğrultmaç devresi yapacağımız için. Daha sonrasında diyot lazım olacaktır. bir N dört bin bir şunu almamız yeterli olacaktır. Bir kutuplu kondansatör lazım olacaktır. Direnç aynı şekilde. Giriş ve çıkışları ayırt edebilmemiz için bir anahtar gerekecektir. Ee, elemanlar şimdilik bu kadar. Lazım olursa devamında da almış oluruz. Cancel deyip çıkış yapalım. Şimdi arkadaşlar devremizi kurma işlemine başlayalım. Kaynağımızı yerleştirelim. Daha sonra transformatör koyalım. E, diyodumuzu yerleştirelim. Hemen arkadaşlar şöyle direncimizi ekleyebiliriz. Anahtarımızı koyalım. Peşine elbette ki kondansatörümüzü unutmayalım. Şimdilik bu kadar. Birleştirme işlemine geçelim arkadaşlar. Bu şekilde hızlıca birleştirme işlemlerini yapalım.
Şimdi devremizi tamamladık arkadaşlar. E, giriş çıkışları yine ayırt edebilmemiz için e, hem giriş hem çıkış arkadaşlar şöyle bir e, voltmetre koymak istiyorum. Burada A C olacağı için arkadaşlar dikkat edelim, bir A C voltmetre koymamız gerekecek. Evet, ki çıkışa ise arkadaşlar D C voltmetre koymuş olacağız. Biz bunları sayısal ölçebileceğimiz gibi arkadaşlar grafiksel olarak da görmek istiyoruz. Ee, bir osilaskop lazım olacak. Yalnız osilaskoptan önce arkadaşlar e, toprak hattımızı koymayı da unutmayalım. Toprak hattımızı da koyduk. Şimdi osilaskopu yerleştirelim. Arkadaşlar osilaskop işlemini yerleştirelim. Şimdi burada e, size default kullanımını anlatmış olacağım. E, ne demek istiyorum default kullanımıyla arkadaşlar? Şimdi e, şöyle bir default alıyorum arkadaşlar. Terminals moddan bakın şu default'u seçiyorum. Arkadaşlar default tanımlama yaparak ters döndüreyim. Tanımlama yaparak default arkadaşlar tanımlama yaparak e, sanal bir bağlantı yapmış oluruz. Sanal bir bağlantıdan kastım şu. Mesela buna A diye bir e, değişken atadım. A diye değişken atamamın sebebi arkadaşlar tamamen bakın buradaki osilaskopun A ucu. Hemen buna da geliyorum. A diye değişkenimizi tanımladık. Şu an sanal olarak arkadaşlar bu iki uç birleşmiş oldu. Bunu neden yapıyoruz? Bunu e, yüksek böyle karışık devrelerde arkadaşlar e, kablo karmaşasını önlemek için yapıyoruz. Aynı şekilde e, bunu da B diye tanımlama işlemini yapalım. OK dedik. Buna da B stringini tanımlayalım. Şu an devremiz bitti. Yalnız e, elemanların değerlerini girmedim arkadaşlar. Hemen değerlerini bizim burası iki yüz yirmi volt elli hertz olacak şekilde ayarlıyorum. Transformatör bir transformatörün e, girişine bir değeri vermek zorundayım. Bunu yüz yetmiş Henry olarak ayarlıyorum. Ee, bu diyodumuz sabit bir N dört bin bir. Bunu dört nokta yedi mikrofarad olarak ayarlıyorum. Direncimiz on K olarak kalabilir. Şu an e, devremiz hazır gibi arkadaşlar. Şimdi çalışma işlemini yapalım. <clears throat> Şimdi bakın A ve B uçlarını kullanıyorum. Burada osiloskop kullanmayı da öğrenmiş olalım. Hemen C ve D kanallarını off kısmına getirelim. Karmaşayı önlemiş olalım. Osiloskopta arkadaşlar eğer işaretliyse auto kısmını alarak e, otomatik ayarlama işlemlerini buradan yapabilirsiniz. Burada böyle e, time bölü div, yani e, arkadaşlar e, bunun frekans dengesini buradan görebiliyorsunuz. E, frekans aralığını ayarlayabilirsiniz. Girişimizde on iki volt alternatif gerilim var. Çıkış şu an sıfır çünkü anahtarımız açık konumda. E, anahtarımız arkadaşlar, yalnız şunu da şöyle ayarlayalım. Bakın şöyle ayrı gözükürse daha iyi oluyor. Sarı yani A arkadaşlar giriş ucumuz tam bir e, sinüsoidal sinyal arkadaşlar. B ise bakın B ise anahtarlı işi olmadığımız için biraz da e, buraya kadar kırpılmış işlemini görüyorsunuz. E, şu an çıkış sıfır volt dedik. Ayrıca arkadaşlar şuradan da bunların yani A kanalı ve B kanalından arkadaşlar genliklerinde ne yapabilirsiniz? Ayarlayabilirsiniz. İkisini de beşe aldığınızda sabit olduğunu görelim. Sarı kanalı ben aşağı almak istiyorum. Bakın şuradan da bunları aşağı alabilirsiniz. Ee, şimdi anahtarımızı kapatalım arkadaşlar. Anahtarımız kapında bakın. Ee, çıkışımızın arkadaşlar kırpıldığını görüyorsunuz. Devremizin çalışması bu şekilde arkadaşlar. Default kullanımını öğrendik. Bazı elemanların e, nasıl çağrıldığını öğrendiniz. E, daha sonrasında burada dikkat etmemiz gereken ilk defa bir A C voltmetre kullandık. Osiloskop kullanımını öğrendik. E, bu şekilde arkadaşlar. Eğer sorunuz olursa yorum bölümünde belirtebilirsiniz.